Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karanfil deneyi yapacağız. Malzemelerimiz 2 renk gıda boyası, 3 adet beyaz çiçek, 2 adet bardak, su ve karıştırmak için kaşık. İlk başta gıda boyalarımızı bardağa döküyoruz. Sonra su döküyoruz. Şimdi karıştırıyoruz yavaş yavaş. Şimdi çiçeğimizi, şimdi bir çiçeğimi kırmızıya, bir çiçeğimi de yeşile koyacağım. Bir çiçeğimi sapını ortadan ikiye kestim. Birini kırmızıya, birini yeşile koyuyorum. Deneyimin sonucunu sizlerle birlikte bir gün sonra paylaşacağım. Görüşürüz.